Tahir çıksana!
Hocam ben bir abimin yanına.
Hayır. Sen çıkmayacaksın.
Ama
Cami avlusunda iki galeli kavga ettim lan ben.
hocam yapma, niye kavga edelim?
Ya ben malımı bilirim. Sen bekle burada kıpraşma.
Mustafa amcam bizi ona, babama götürmeye mi geldi?
Ben varken kimse sizi o adama veremez.
Ya ne oluyor ya? Kapıyı kırsaydın sen. Ya senin desturun bu mudur tamam?
Kusura kalma baba. Ben bizim deliği almaya geldim.
Bu evde sana verecek bir deli yok ki oğlum.
Tamam baba sen verme. Çekil ben alayım.
Haydi. Haydi sen git evine haydi.
Baba etme. Tahir tehlikede. Ben kardeşimin canının derdindeyim.
Peki ya o kızın canı? Onun derdinde değil misin?
Bir yanda kardeşim, bir yanda onun canını tehlikeye atan bir kadın. Benim neyin derdinde olduğum belli baba.
Ya senin merhametin bu mudur damat? Kız adamın yanından kaçmış, hapise sığmış da.
Baba 8 yıldır aklı neredeymiş? Adamın evinde nikahsız oturup çocuk büyütürken neredeymiş baba aklı? Benim kardeşimi görünce mi gelmiş aklına kaçmak? Ben kardeşimi neydi belirsiz bir kadının peşinde heder olsun diye büyütmedim baba. Baba, Tahir'in o kıza yardımı dokunmaz. Dokunamaz.
Mustafa hadi git diyorum. Bak ben ağzı dualı adamım. Bana günah işlettirme. Haydi.
Ben gideyim baba. Bir şeye ihtiyaç olursa.
Ben sana haber ederim.
Sağ ol babam. Öpeyim.
Nefes, iyi misin?
Biliyor musun? Abin gerçekten çok haklı. Sen bize yardım edemezsin. Bunu bir anla artık.
Benim tek anladığım abim bize yardım etmez.
Ya sen ne kalın kafalı bir adamsın ya.
Riv riv edeceğine yiğit iyidir. Uşağın karnı aç. Osman hocam çorbalığın var mı? Nefes çorba pişirecek. Çay da edecek.
Allah'ım ya. Biz can derdindeyiz, adam çay çorba derdinde.
Yiğidim senin bu anan bazen çok riv riv ediyor ha.
Civciv nedir Tahir abi?
Riv riv kadınların atasporu aslanım.
Allah'ım ya.